Selam ve saygılarımla. Bugünkü konumuzun ünvanı öldü ve bitti mi? Bakın, ilahi denge kuralları olmadan sağ veya sol ya da adalet olamaz. Sanma ki Mevlana, Aristo veya Ferdowsi gibi olacağını. O da sadece birkaç kitap okuduktan sonra derler ki Kur'an açık ve her dilde yazılmış bir kitap gibidir. Aşikar olacaktır belirtileri şüphesiz ve itibarlı. Peygamberimin ölümünden beri olmuş bazı insanların oyuncağı, hükmünün istikrarı yoktu. Belki de firavunların elleri altındaydı. Öldürmem, söz ve dilinden kaydedilmişlere şahit olanların haklarını, zira duymuşlar peygamberin dilinden yeryüzünde en yetkili merciden olanı, ancak hapsedildiler birkaç Muhammedanilerin kalplerinde eşsiz olanı. Bugün yine şehit, iman ve ümmet hakkında konuşuyorlar. Ey bilge adam, bil ki şehit şahit olana denilir. Ne o kimseye ki hayatını kaybetmiş ve cismi ölmüş olanı. Kur'an şehitlerin canlı ve huzurlu olduğunu söyler. Bunun anlamı ise şehitlerin farklı bir varoluş şeklinde elbise giyinmişler. Peygamberimizin ölümünden sonra bedeni veya ruhu ne zaman dönmüştür ki en azından sahip olduğu kuvvetince temizlesin Mekke ve Medine'yi birçok zalimden. Lütfen bunu unutmayın. Bu ölümlü olan her insan için geçerlidir ve istisnası yoktur, hatta olsan bir peygamber bile. Allah rahmet eylesin peygamberi. Sağlıcakla kalın.